Sedat Bozkurt'la Ankara'nın havasını biraz konuşalım. Sedat merhaba. Merhaba, hemşire kısmını unuttum. <laughs> Şimdi e, biz İstanbullardan sonra sıra siz Ankara'lılara mı geliyor? En son e, Ankara Büyükşehir Belediyesi için de konserlerle ilgili e, soruşturma izni çıkmış. Ne diyorsun? Ya tabii yani bunlar... Haber değeri var tabi ama hani biz gazeteci açısından söyleyeyim çok flash haber değeri yok çünkü ikimiz de Erdoğan'ın siyaset yapma biçimini biliyoruz her gün yeni şeyler öğrenerek de biliyoruz. Şimdi CHP' belediyeler üzerinden bir um, dostluk usulsüzlük üzerinden bir um, etiketlemek istiyor olumsuz bir algı yaratmak istiyor onlarla ilgili. E, bu şimdi İstanbul'la başladı. İstanbul'un muhtelif ilçeleriyle başladı. Bunların hepsi bir tartışılan yerlerdi. Yani hiçbir tesadüf olarak seçilmiş hedef değil. Şimdi bunu Ankara'ya da eklemesi gerekiyor. Hatta birkaç büyük şehir de buna eklenecektir zamanla yavaş yavaş. Yani toptan olarak CHP'yi yerel yönetimler üzerinden hani çok da politik olmayan bir nedenden dolayı bir negatif algı yaratmak gibi bir niyetle hareket ettiğini görüyoruz. Peki e, Sedat ne diyorsun? Şu anda e, benim gördüğüm kadarıyla ben öyle yazdım da biraz önce Erdoğan'ın e, yaptığı hesaplar büyük ölçüde tutmamışa benziyor. Katılır mısın? Bu ya ben, işte, İmamoğlu operasyonu anlamında. Tabii tabii ben pazarları yazı yazıyorum. Yazı yazmadan önce de içine bir kulis bilgisi tane diye yazdığımız için bulunsun diye koyuyorum. Bu dönem çok zor biliyorsun bu. Hani bir manipüle, manipüle ettirme ihtimali de çok yüksek. Bir de kaynaklara ulaşamıyorsunuz. Bir de ulaştığınız kaynaklarda da size aktaracakları bilgiler mevcut değil. Yani şimdi Ankara'da ne oluyor? Hani o eski bizim gazetecilerin geleneksel klasik ve çok geniş kapsamlı sorusunu sorduğu zaman buna yanıt verecek kimse yoktur. Hatta daha doğrusu hani senin izleyicilerine sağlıklı ve doğru bilgi aktarmak istiyorsan bağlantı kuracağına Ankara'dan iki kişi var. Birisinin adı Recep Tayyip Erdoğan, öbünde Devlet Bahçeli. Bu ikisinin dışında ne olup ne bittiğini net bir şekilde anlatacak hiç kimse yok. şimdi bu mesele bu hafta da yazdım ben çünkü birkaç Ak, AK Partili ile de görüştüm. Çok bekledikleri gibi değil tabii yani çünkü yani Erdoğan'ın e, siyasetine de çok uymuyor çünkü Erdoğan'ın siyasetinde çok tesadüf deneme yanımıza çok fazla yoktur. Şimdi diplomayı iptal ettikten iki gün sonra siz İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı gözaltına alıyorsunuz yani iki tuşa aynı anda genelde basmaz Erdoğan. Bir de hani toplumdaki kendi karşıtlığının ne kadar olduğunu oransal olarak da. Çok iyi bilir Erdoğan. Yani ne yaptığı zaman karşısında kimlerin dikileceğini, kimlerin genel bir, kitlesel bir hale gelerek direnç göstereceğini, tepki göstereceğini iyi hesaplıyor. Nitekim e, Esenyurt'ta ilk kayyum atandığı zaman orada toplanan e, kitleyle ilgili detaylı bilgi almış Erdoğan. Kaç kişiler? Ertesi gün gene sormuş, ertesi gün gene sormuş. Yani kaç kişi? günde oradaki kitlesel eylemlerin bittiğini kişisel olarak öğrenmiş. Aynı şeyi Beykoz için de yapmış. Aynı şeyi Beşiktaş için de yapmış. Şimdi burada elindeki bu verilerle yola çıktı ama o veriler Ekrem Amoğlu'nu çok yansıtamadı. Yani Ekrem Amoğlu'na ilişkin verilecek desteğin o kitlesel boyutlarını çok hesaplı, hesaplaması için olarak sağlamadı. Bu nedenle bir şaşkınlık var. Yani bir panik havası yok bu tarafta. Bir şaşkınlık var. Yani Herkes işini yapıyor yani Ali Yerlikaya'yı öğrendiğim için yazmıştım o zaman da özel bir e, talimat gitmemiş yani meydanları boşaltın kimse çıkmasın ya da bu kitlelerin genişlemesine izin vermeyin e, tam tersi valileri ve emniyet müdürlerini e, İçişleri Bakanı arayarak çünkü Ali Yerlikaya'nın yaptığı İçişleri Bakanlığı tarzından da hoşlanmayanlar var e, AKP içinde. E, yani o yüzden hani bu kadar kitleselleşeceğini, bu kadar devam edebileceğini ve kendisinin karşısına çünkü hiç hoşlanmadığı şey sen de iyi bilirsin Gezi Erdoğan'ın. Şimdi karşısına kendi elleriyle bir Gezi daha yarattı. Bundan hoşlandığını ya da bundan memnun olduğunu düşünmek mümkün değil. Ama kendi kendisinin tercihiyle çünkü Erdoğan'dan habersiz ne diploma iptal edilebilir, ne Ekrem İmamoğlu'nu gözaltına alıp tutuklanabilir. Kendisinin de dahil olduğu bir karar sonrasında bu oluştuğu için şimdi muhtemelen birazcık daha bekliyorlardır. Ekleyeceklerdir. çok fazla yapabilecekleri bir şey yok çünkü. Bir taraftan da kontrol etmeleri bir ekonomi cephesi var. E, o nedenle yani iki tane çok e, bu yaşanan olaylardan çok e, rahatsız bir şekilde olan iki tane bakan var. Biri İçişleri Bakanı, biri Mehmet Şimşek. E, yani Erdoğan'ın çok beklediği bir tablo değildi, onu söylemek lazım. Özellikle e, şunu söylemek istiyorum, dünkü e, ön seçime 10 13 milyon mu 14 milyon mu ne kişinin dayanışma oyu kullanmış olması. Normalde biliyorsun ön seçim kararı alındığında bütün bunlar yokken ve tek adayda Ekrem İmamoğlu olduğunda ne demiştik? Yani işte acaba seç, parti üyeleri sandığa ne kadar gider? Parti örgütü bunları motive edebilir mi vesaire diye bunları konuşurken birdenbire kendiliğinden o görüntüleri görmüşsündür. İnsanlar kuyruklara girdi. Bir, bu olay çok önemli. Bir de seni çok yakından takip ettiğim başka bir konu var. Herhalde Erdoğan bu operasyonun ardından CHP içerisindeki var olan çatlakların iyice büyümesini ve özellikle de İmamoğlu'na ve genel merkeze karşı olan bazı kişi ya da çevrelerin hamle yapmasını bekledi. Tam tersine bir kenetlenme oldu. Yanlış mı söylüyorum? Ya doğru ama Erdoğan bunun geçici olduğunu hesaplamıştır. bir Önce oy meselesine e, gireyim. Yani e, bizim milletimiz sandığı seviyor. Yani önüne ne için korsanız koy sandık bir katılım var. Bir de burada bir kasandık bir eylem biçimi haline geldi. Ben de gittim dün örneğin e, bir yönteme, biçime ve sürece e, eleştirel bakmama rağmen bunu da çok yazarak çizerek ifade etmeme rağmen bu bir e, en azından o sokaklardaki gençlerin arkasında milyonların olduğunu görmeleri açısından bir e, tepki yöntemiydi. Ben de gittim ve hayatımda görmediğim bir tabloyla karşılaştım. E, inanılmaz bir şekilde çok kararlı bir kitle hiç nedenine bakmadan ama demeden gelip Ekrem oy vererek bir tepki ortaya koydular. Yani bu, bu coğrafyada çok fazla tanıklık yapamayacağımız bir şeyler ama bu potansiyelim toplumsal yapımızın içinde e, bulunduğunu da görüyoruz. Muhtelif zamanlarda bu ortaya çıkıyor. Yani düşünsenize mutlak bir e, güçle iktidarsınız siz ama 10 yılda bir karşınıza çok nitelikli bir güç şey gençler çıkıyor. Yani binlerce, milyonlarca genç 10 yılda bir sizin kendi eğitim sisteminizde ürettiğiniz gençler 10 yılda bir sizin karşınıza dikiliyorlar. işte biri geziydi, biri oluyordu Bir 10 yıl sonra ne çıkacak karşımıza bilmiyoruz. Yani bu toplumsal yapıyı tamamen e, istedikleri kıvama getiremediklerinin temel göstergesi. Yani bu ülkede bir e, sağlam atılmış medeniyete, demokrasiye dayalı bir temelin da göstergesi bu. Şimdi CHP, ben galiba iki ya üç hafta önce yazmıştım bu, bunu. CHP'nin içine Erdoğan bu tartışmalar işte Şaibeli, Purutay e, da diyerek mikseri sokmuştu. İstediği zaman birinci derecedeki hızla çalışıyordu, çalıştırıyordu. İstediği zaman üçüncü derecede, istediği zaman beşinci derecede. Şimdi o mikser orada duruyor. O mikser oradan gitmiş değil. Hani dönemsel olarak söylememin nedeni oydu çünkü. Şimdi elinde bu konuda yapacağı hamleler de var. Yani o kurultayı iptal etme ihtimalini hala yüksek görüyor insanlar. Her ne kadar 6 Nisan'da bir olan olağanüstü kurultay karar almış olsa bile hani buralardaki Hukuki tavır nedir? Doğru nedir? Yani yazılı metinler ne söylüyor? Bunları da çok bilmiyoruz. Parti yöneticileri de bilmiyor. Onlar da bir takım hamleler yapıyorlar. Ve İstanbul Kongresi. Biraz önce söylemiştim. Yani Erdoğan karavanaya çok fazla atış yapmayı sevmez. İstanbul Kongresi'ne dokunuyorsa İstanbul Kongresi'nde bir tartışmalı durum var. Ya da işte CHP'nin kurultayına dokunuyorsa CHP'nin kurultayında da bir tartışma olduğunu biliyoruz. Yani e, usul açısından da e, iptali gerek iptali e, iptal ihtimalini yükseltecek bir takım elinde ellerinde gerekçe olduğu da sızdırılıyor. Bir tanesi örneğin divan başkanı olan e, Ekrem Amoğlu'nun kurultay bitmeden İstanbul'a gitmiş olması ki bu. E, tamamen bir e, iptal gerekçesi olarak sunuluyor insanlara. Şimdi bu e, hani o a, Ekrem İmamoğlu içeride. Ekrem İmamoğlu ile ittifak yaparak genel başkan olan Özgür Özel bir olan su kurultay çağrısı yaptı. İşte 6 Nisan'da geldi genel merkezde hiçbir hazırlık yok olağanüstü kurultayı yapılacağına ilişkin ama yapılır mı, yapılmaz mı onu da çok bilmiyoruz. Hani bu um, CHP'nin kendi iç dinamikleriyle e, yapılmama hali mi olur yoksa yine bir müdahale gelip e, alaçlandı. Yani bir yargı kararıyla bir müdahale gelip de yapılması engellenir. Onların o konuda hiçbir bilgiye sahip değiliz. Çünkü e, bu karar alınana kadar e, örneğin bu kayyum atanma meselesi sızdırıldığını söylediler, bilgi aldık dediler ama e, özellikle sızdırmıyorlar. Ya da sızdırıyorlarsa bunun da bir nedeni vardır. E, şimdi 6 Nisan'da bir kurultay toplanırsa Özgür Özel bu sefer bir ittifak adayı olarak değil, bizzat kendisi düştüğünü ispatlamış bir siyasi profil olarak genel başkanlık koltuğuna oturacak. Bu CHP'nin içindeki dengeleri tamamen değiştirir. E bir de burada hani karşısına aday çıkacak mı çıkmayacak mı? Çıkma ihtimali ben fazla görmüyorum. Ama şu anda e eğer 6 e Nisan'da bir e olağanüstü kurultay toplanır e e Özgür Özel tek aday olarak girerse orada bir tartışma yaşanmayacak genel başkanlık. Yani buradan sadece Özgür Özel işte ım, üstünde var olduğu söylenen e vesayeti kaldırarak o koltuğa oturmuş olacak ama bir de parti meclisi meselesi var. Şimdi parti meclisine Özgür Özel kendi iradesiyle arkadaşlarını taşıyabilir mi? O delegeleri etkileyebilecek bir siyasi güce bir siyasi bir profile sahip mi? Bunların hepsi muallakta. O parti meclisi Özgür Özel'in hiç, hiç istemeyeceği bir yapıyla gelebilir. Yani Özgür Özel'in muhaliflerinin oluşturduğu bir parti meclisi oluşabilir. Oradan bir MYK nasıl oluşturabilir Özgür Özel, oluşturmak ister mi? Bunu nitekim SHP döneminde Baykalcılar yaparlardı. Erdal Ünlü'nün parti yönetmesini engellerlerdi parti meclisindeki çoğunluklarıyla. Şimdi böyle bir tablo da ortaya çıkar. Bu neye tekabül ediyor? Şimdi senin söylediğin tam yanıt, sorunun yanıtı burada. Erdoğan'a bir, bir buçuk yıl lazım. Bir, bir buçuk yıl ekonomi konuşulmasın, dış politika konuşulmasın, olumsuz hiçbir şey konuşulmasın. Hele ana muhalefet kendi içine dönük halinden hiç çıkmasın. E, ve toplumsal muhalefete önderlik ederek zaten Özgür Özel o yeteneğini, Özgür Özel'in genel başkan olmasıyla CHP o yeteneğini büyük bir ölçüde yitirmişti. En son e, tablo e, CHP'nin toplumsal muhalefete önderlik etmesinden daha ziyade toplumsal muhalefetin CHP'yi önüne, tak, önüne e, katmasıyla oluşmuş bir tabloydu. Ee, Erdoğan'ın istediği tablo tam da bugün neyi yaşıyorsak karşımızdaki tablo neyse o. Çünkü hani şunu da hesaplamıştı o tepkilerin bir toplumsal muhalefet haline dönüşüp CHP'de bloklaşarak CHP'yi bir seçme taşıyıp CHP'nin gösterdiği bir adayı hemen seçelim. Parlamentoda işte CHP çoğunluğa sahip bir parti olsuna gitmesini engelleyecek muhtemelen kafasında da planlar vardır biz fani insanlar ancak Erdoğan bu planlarını uyguladığı zaman bunları konuşabiliriz. E, i̇stersen burada toparlayalım çünkü Özgür Özel şu anda halkla konuşuyor. Sana çok teşekkür edeyim.